Fem-i Muhsin Bölüm doksan üç, Sayfa üç yüz. Nemrut Allah'a ve Resul'e itaat etmeyi nefsine yediremedi. Nitekim Kureyş kabilesi de aynı şekilde yaptı. Nefsine yediremedi. Biz eşrafız, peygamberlik gelse bize gelir. Biz daha alimiz, bilginiz dediler. Böylece nefsi emmare onu sardı ve reddetti. Bugün doğruya ve eğriye bakılmıyor. Üniversiteye profesör olmuş. Ünvanı da var. Sözdeki doğrunun onun için kıymeti yok. Önemli olan ünvan. O ünvana bakıyor. Gazetelere bakıyoruz. Herkes ün peşinde. Ünlü kabadayı, ünlü gangster, ünlü hırsız ve daha nice ünlüler var. Sevgili Efendimiz'e, tamam ey Muhammed, senin Allah'ına inanıyoruz ama sen de gel bizim putlarımıza inan. Böylece aramızda anlaşalım ve beraberce yürüyelim dediler. Sevgili Efendimiz bunu kabul etmedi. Böyle birlik olmaz. Çünkü sizin putlarınıza inanılırsa Rabbime inancınız eksik olur. Rabbim de bunu kabul etmez buyurdu. Sen ne halde olursan ol, kendine haksızlık etmiş olursun. Kendi esas varlığına ve ruhuna haksızlık etmiş olursun. Onun için bunları bırak. Allah'ın muhabbeti üzerine bir muhabbet, Allah'ın dostluğu üzerine bir dostluk ve sevgiyi kabul etme. Kim ki seni Allah için seviyor, o doğru seviyor. O zaman seni el üstünde tutar. Bir ailede de birbirini Allah rızası için seviyorsa, ikisi de birbirini el üstünde tutar. Ama menfaatine göre seviyor. Onun için de birbirine yan çiziyor. Allah sevgisini araya koyarsak muhabbet olur. Allah sevgisinin üstünde herhangi bir şeye karşı muhabbet duyarsak, ne yaparsan yap, o ibadet olmaz. Ama Allah'ın sevgi ve muhabbetini hiçbir şeye karıştırmadan, yalnız ve yalnız Allah'a muhabbet duyarak yaparsan, bütün işlerini ibadet yapmış gibi Allah kabul buyurur.
Ne demiş evliya? Meyhanede, puthanede çağırırım dost, dost. Çünkü onun başka bir şeyi yok. O hep Allah'ı aramakta ve onunla beraberdir. O zaman o hep ibadettedir. Allah'ın istekleri içinde olan namaz, oruç, zekat ve hac da yapıyoruz. Tabiatıyla onlar da ibadet. Esas hedef gönül muhabbetini almaktır. O zaman ibadetimiz tamdır. Aksi halde eksik olur. Kur'an-ı Kerim'de insanlar üç sınıfta gösterilmiştir. Bir, esrar-ı hakikate vakıf olan insan, yani hikmet-i ilahiyeye vakıf olanlar. İki, esrar-ı esmaya vakıf olan insan, yani gizlendiği isimler ve dünyevi esrara vakıf olanlar. Üç, bunlardan gayrine de hayvanı natık denmiştir. Yani konuşan hayvan. Esma-i Zatiye'nin ve sair esmanın mazharı tamamı insanı kamildir. Biz emaneti semavata, arza, dağlara, tabiata teklif ve arz ettik. Onlar emaneti yüklenmekten imtina ettiler ve kaçındılar. Emaneti biz insana yükledik buyuruyor ayette Rabbimiz. İşte o insan olmak gerekir. O zaman insanlığımız, ibadetimiz tam olur. Yani o emaneti yüklenmeye hazır olan, istekli olan kimse insan, onu kabul etmeyense sadece hayvanı natık, konuşan hayvan olur. Bir kişi veya bir topluluğun iman etmeyen bir kişiden fikir ve akıl alması yanlıştır. Çünkü ilhamı eksik ve mekridir. Gerçek ilham sahibi olmayan bir kimseden bir fikir almak son derece yanlıştır. Biz bugün millet olarak kendi fikirlerimizi beğenmiyoruz ve başkalarından fikir almaya kalkıyoruz. O fikir aldığın devletler daha önceden bizden fikirler almışlardı. O zaman biz gülünç olmuyor muyuz? Önceden aklın, fikrin için Allah'tan niyaz ediyordun. Şimdi ise Allah kapısını bıraktın. Başka kapı aramaya başladın. Feyzin kesildi. Şimdi devamlı fikir arıyorsun ama dünya ülkelerinde sıramıza baktığımızda kırk yerden aldığımız fikirlere rağmen en sonlarda yer alıyoruz. Demek ki tutulan yolda hata ve kusur var.
Birçok izimler var. Bütün bu izimlerin fikriyatı inanma duygusundan doğmuştur. Yani kendinden öyle doğmuştur diyorlar. Din ve maneviyat insanın yarısı ile iç duygularını düzenler. Yani cismaniyeti ile ruhaniyetin birbirine bağdaşıp düzenli yürümesini sağlayan bir haldir. Önceden söyledik. Cismaniyetimiz ruhaniyetimize uyuyorsa o zaman vücudumuz da düzene girer. Hepsi düzene girer. Hak o kalbi eline aldıysa elbette mal sahibi odur, düzeltir ve diğer organlar da düzenli çalışmaya başlar. Gürültüler ve patırdılar olur ama hepsi atlatılır. Beraber miyiz? Beraberiz. O zaman elbette bir düzene girecektir. Çünkü makama yapılan müracaat, yani Hakk'a olan müracaat Allah'ın kaydına girer. Yapacak olan Allah'tır. Elbette Hak intizama koyar. İmanı olmayan kişiler maneviyat hakkında kitap yazıyor. Bu mümkün mü? Ve biz bundan maneviyat tahsil edeceğiz. Bu olur mu? Manen aydınlanmak doğru din bilgisi ve duygusunun dışındaki ilimlerle elde edilemez. Doğru din, doğru ilim ve bilgi olmazsa hiçbir şey elde edilemez. Peygamber Efendimiz din güzel ahlaktır buyurdu. Ahlak ise doğruyu söylemek ve kabul etmektir. Sen Efendimizin doğru sözünü kabul ettin mi? Ettin. O zaman doğrusun. Etmedinse eğrisin ve o zaman sen din sahibi de değilsin. Ne durumda olursanız olun yalan söylemeyin. Yalan kişinin kendisine aittir. İş muhitinde bazen öyle oluyor ki karşındaki insanın seviyesine inerek hareket ediyorsun. Eğer onu tatbik etmezsen adamın hiçbir şey umurunda değil ve yapacağı hasar o kadar büyük ki o hasarı önlemek, mücadele etmek için bir an onlar gibi görünebiliyorsun. Kendini kurtarmak için, öyle ki bu kurtarmada karşı tarafın da kurtarılması vardır. Kişiyi kurtarmak, olaya selamet vermek için söylediğin, yaptığın yanlışlar, konuşulanlar yalan değildir. Doğru bir ilmi kabul etmemek yalanın en büyüğüdür. Peygamber Efendimizin doğru olan sözünü aklına danışmadan irticadır diye red edersen en büyük yalandasın demektir. Sonra gelecek için hep planlar yaparız ve güzel şeyler ortaya koyarız. Peki şu anı yaşıyor muyuz? Bugün için nasıl olman lazım? Onu düşünüyor musun? Hep yarın yaparım diyorsun.
Ayette yiyin için ama haddi aşanlardan olmayın buyuruldu. Haddi aşan doğruyu kabul etmeyen kişi demektir. Doğruyu eğri gösteren kişi demektir. Doğru din bilgisini kabul etmeyen, maneviyatı kabul etmeyen kişi aldanmıştır. Sayfa üç yüz üç.